Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün hep beraber sınıf notlarıma bakacağız.
E T S'nin dünyası seni bekliyor.
Birinci sınıftan hemencik başlayalım.
Erken rezervasyon yap. Hayalindeki tatile çok daha hazırlık.
Gördüğünüz gibi beden eğitimi doksan beş.
İstersen kosusuz E T S ile dünyalar senin olsun.
Burada hiç yüzüm yok. En düşük notu ilk dönemde seksen beş, burada da seksen beş.
Ucuzu fiyatları işte A yüz bir haftanın yıldızları.
Matematik Allah'ım.
Aradığınız en uygun fiyatlı tüm ürünler haftanın yıldızlarında.
Gördüğünüz üzere matematik ikisinde de.
Hadi bu fırsatı kaçırmayın.
Şimdi hemen ikinci sınıfa geçelim zamanımızı kaybetmeden.
Dışı nefis kızarmış, içi sulu sulu, usta işi Knorr'uyla
Oo, okula büyük bir alkış yani hocamla.
Tarifini annelerden aldığımız Knorr köfte harcıyla her gün elimizde.
Bakın beden eğitimi.
Oğlum elinle yeme.
Bakın en yüksek notum doksan sekiz yetmiş beş.
Bellona'da fırsatlar bitmiyor. İşte yine fırsat, yeni fırsat.
Hayat bilgisinde doksan sekiz yetmiş beş.
Tüm mobilyalarda yüzde on sekiz K D V oranında indirim Bellona'da.
Bir de ortalamam yüz.
Siz de hemen Bellona mağazalarına uğrayın.
Puanım
Hayalinizdeki Bellona rahatlığını daha fazla Üstelik Akred'e özel on iki taksit fırsatıyla.
sonradan düşürmüşüm. Burada da en düşük notum gene seksen beş. Bu seferki
Yeni bana yeni Bellona.
gene matematik Allah'ım. Şimdi üçüncü sınıfıma geçeyim hemen.
Sümela'nın Şifresi üç Junior Temel Perşembe akşamı televizyonda ilk kez T V sekizde.
Üçüncü sınıf. Gene bilene yüz alamamışım. Bakar mısın? Görsel sanatlar seksen yedi buçuk.
Eski bir bisiklet kaç kişiyi mutlu edebilir?
Burada en düşük notum seksen altı. Matematiği bayağı yükseltmişim üçüncü sınıftayken.
Mesela onları yenilenmesi için verenleri,
Sonra gene düşmüş.
onları tamir eden gençleri, yenilenen bisikletleri hediye etmek için uzun yıllar uğraşanları ve tabii ki en çok da yeni sahiplerini mutlu eden.
Sonra burada gelen düşük notum Türkçe olmuş bu sefer. Ve gene matematik. Türkçe seksen altıda düşmüş. Of.
Eti Sarı Bisiklet olarak eski bisikletleri yeniledik, sağlık ve hareketle büyüsünler diye çocuklara hediye ettik.
Ne olsa kalsın kalsın. Şimdi dördüncü sınıfa geçelim hemen. Bir dakika.
Kredi alıyormuş gibi düşün.
Dörde geçemiyorum.
Her seferinde tekrar kayıt olacağız. Sen neyine gerek gibi düşün.
Ev hostes düştü.
Bak. İ N G'den kredim sonsuz.
Şu an geçiyor herhalde.
Kredim sonsuz ve limitiniz bir kere tanımlansın.
Hadi lan.
İhtiyaç olduğunda bir daha başvuruya gerek kalmasın. Gelin bir otuz dokuz faiz oranıyla kredinizi hemen kullanın.
Hadi. Heh. Evet, dördüncü sınıf dönem notlarım. Bakın burada bir yüz var gördüğünüz üzere. Yabancı dil. İki dönemde de yüzdü.
Her seferinde bir kıyamete mi dönüşüyor?
Hep yüz aldım. Beden eğitimi Allah bin belasını.
Sıkıntı yok. Setmoda nokta com'a gel, sen de modunu resetle.
Beden eğitimine çıkamıyorduk ama.
Her modun içinde yüzlerce seçenek.
doksan altı buçuk nedir?
Portakal. Şamar olsa hayatın
Şuna bak. Fen ve teknoloji seksen beş yirmi beş. Görsel sanatlar yüz, yüz doksan, doksan altı bilmem kaç. Burada en yüksek not tabii ki de yüz. Bir de trafik güvenliği vardı. İlkinden doksan dört almıştım. İkincisinden yüz almıştım.
Şehir hayatı cildini mi yıpratıyor?
Aferin bir örtüsü geldim baba.
Kirli hava, stres, makyaj.
Evet, gördüğünüz üzere doksan altı, seksen beş, seksen yedi buçuk.
Yeni Nivea Urban Yüz Bakımı.
Tabii ki de gene yabancı dilin yüz.
Takviye takviyesi, yeşil çay, antioksidanlar ve hyaluronik asitle pürüzsüz ve sağlıklı görünen bir cilt.
Bak trafikten bu sefer doksan sekiz almış.
Yeni Nivea Urban Yüz Bakımı.
Şimdi cildine sadece bir dakikada detoks yapabilirsin.
Şimdi beşinci sınıfta din kültüründen seksen beş, seksen altı, yüz, doksan ortalama.
Nivea Urban Detoks Maskesi.
Fen bilimleri doksan iki, doksan yedi, yetmiş altı, yüz, yüz doksan üç. Matematik batırmışım altmış yedi, altmış beş, seksen beş, doksan, seksen iki, doksan, yetmiş dokuz. Ee, beden yüz tabii ki de.
Şunun sesini kıs biraz Mehmet.
Yabancı dilimde doksan beş. Seçme spor gene yüz.
Nimetlerine bak maşallah. Mis gibi etler,
Burada en düşük notum Türkçe yetmiş beş.
kuru fasulyeler, şifa niyetine çorbalar.
Daha bitmedi bu yemekteyiz.
Şimdi altıncı sınıf notlarıma geçelim. Ondan sonra ne, aldı, ne aldığımı göstereceğim sizlere. Siz hesaplamışsınızdır zaten. Beden eğitimi doksan sekiz virgül yetmiş beş nedir abi?
Çıtır çıtır
Bu ne? Bu ne? Bilişim teknoloji ve yazılım doksan dört yüz yüz doksan sekiz buçuk. Din kültürü doksan yedi yetmiş üç almışım.
Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden
seksen doksan tam seksen beş. Fen bilimleri yetmiş beş seksen dört altmış dört. Anlayacağınız bir yükselip bir düşmüşüm. Görsel sanatlarım doksan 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 doksan. Matematiğim yetmiş bir yetmiş seksen beş seksen dört üç üç üç. Müziğim tabii de doksan bir doksan beş. Seçme bilim uygulamaları yani seçme fen altmış sekiz altmış sekiz doksan doksan yetmiş dokuz. Eh. Seçme matematik yetmiş beş seksen seksen beş doksan ve seksen iki buçuk ortalama. Seçme oranı doksan altı doksan altı yüz yüz doksan sekiz yetmiş altı doksan üç sosyal bilgiler yüz yüz doksan üç yüz yüz seksen Türkçe yetmiş iki yetmiş beş seksen sekiz seksen bir seksen bir seksen bir seksen bir Yabancı yüz doksan altı yüz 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 doksan dokuz virgül üç üç üç. Ha, bu arada söyleyeceğim tek şu var. Ben Türkçe nasıl konuşacağım Allah aşkına? Kim ben? İngilizce bak daha iyi lan. Ben İngilizce konuşacağım artık. Hello guys, hello bro falan konuşacağım. Beden eğitimi bak yüz. Bilişim yüz. Din kültürü doksan bir. Fen sırt seksen beş tam orta. Görsel yüz seksen beş doksan.
Matematik altmış beş, yetmiş beş, altmış beş, doksan beş, doksan, doksan beş. Matematik yetmişiz. Müzik yüz, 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 doksan beş gidip buna veriyor ya. Seçmeyi bilim uygulama elli iki. Tamam mı bak? seksen, seksen beş, doksan, yetmiş altı, yetmiş beş. Bu arada bu kaçmış? altıymış. Seçme yabancı doksan altı, yüz, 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 doksan dokuz. Şu nota bakın. Sosyal bilgilerim yetmiş altı, seksen sekiz, yüz, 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 doksan dört. Türkçe seksen yedi. Bak burada çok şey var. seksen yedi, seksen, yetmiş altı, seksen bir, seksen beş, doksan, seksen üç. Yabancı dilim doksan altı, doksan dört, doksan beş, yüz, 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 yüz. Bakın. Yabancı dilim daha iyi konuşuyorum ben. Bu nasıl bir şey? Şimdi son sınıfıma geleceğim, yedinci sınıfıma. Ya, hadi hadi Her neyse yedi geçelim, aldığı belgeler diyelim.
Oğluna kavuşacak mı?
Hadi ya. Hemen bekleyelim. Bu arada arkadaşlar seslerden özür dilerim.
Bellona'da fırsatlar bitmiyor.
Hı.
İşte yine fırsat, yeni fırsat.
Evet, gördüğünüz üzere dördüncü sınıf
K D V oranında indirim Bellona'da.
takdir. Dördüncü sınıf gene takdir.
Hayalinizdeki Bellona rahatlığınızı
Beşinci sınıf gene takdir. Beşinci sınıf gene takdir.
fırsatıyla.
Altıncı sınıf gene takdir. Altıncı sınıf gene takdir. Yani bütün dönem takdir almışım. dört, beş, altı. yedi şu anda bekliyoruz. yediden de takdir alırsak çok iyi olacak. Her neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha yeni videolar için like atıp yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.